Evet, hafta sonu başında söylemiştik, Metaverse konusunu konuşacağız. Blockchain ve bilişim uzmanı Can Kazancıoğlu bizimle birlikte. Can Bey, iyi pazarlar, hoş geldiniz yayınımıza. Ben sizi duyamıyorum ama siz beni duyuyor musunuz acaba? Arkadaşlar içeriye bir ses almam.
Sesimi?
Tamam, şimdi duyuyorum. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar dilerim Figen Hanım.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi Metaverse başımıza iş mi aldık? Ne olacak? Ne bitecek? Metaverse nedir? Aslında önce buradan başlayalım. Nereden hayatımıza girdi? Hepsini detaylı bir şekilde konuşacağız. Buyurun, sözü size bırakayım ben.
Tabii ki Metaverse kelimesi aslında hani global çapta uzun zamandır konuşulan ve dile getirilen bir kelimeydi. Fakat bu kelime aslında bizim lügatımızda yani duyduğumuz bir kelime değildi. Çünkü bu kelimenin bir oluşumu var. O da şu: Metaverse dediğimiz kelime aslında metafiziğin metasından evren dediğimiz universe kelimesinin İngilizceden gelen evren kısmındaki metaverse kısmıyla beraber birleşerek aslında bir yapı oluşturuyor.
Hı hı.
Bu kelimenin de en çok insanlar içine yaygınlaşması ve toplumun kabul edilmesine sebep olan şey de Snow Crash diye oluşturulan bir kitabın içinde geçen bir konu aslında. O da 21. yüzyılda geçen bir kitap aslında. Burada dünya ekonomisi çöktükten sonra küresel krizde insanların bilgisayar başından belli gelirler elde etmeye çalışarak Metaverse'den bir kazanç sağladıkları ve bununla ilgili yaşamları dile getiren bir kitap ve bu kitaptan baz alındığı, kitaptan bu kelimenin alındığı söyleniyor bir rivayet olarak. Fakat dünyada biz bunu en başarılı bir şekilde en başta bizim en büyük sosyal medya araçlarından biri olan dünyanın Facebook'la başladı. O da Meta olarak kendi şirket ismini değiştirerek artık Facebook'un üst şirketinin Meta olduğunu ve bu çalışmalar üzerinden devam edeceğini iletti. Sonrasında arkasından gelen bizim şu anda bütün bilgisayarlarımızdaki neredeyse işletim sistemimiz olan Microsoft'un dünyanın en büyük oyun şirketini 69 milyar dolarlık bir yatırımla satın alarak biz bundan sonrasında Metaverse üzerine çalışmalar gerçekleştireceğiz demesiyle aslında Metaverse çok çok daha güçlenmeye başladı ve bunun arkasından da bildiğimiz birçok dünya şirketi de bu sektöre yatırım yapmaya çalışıyor. Bu sektöre neden yatırım yapmaya çalışıyorlar? Çünkü biz yıllardır aslında bu sektöre hazırız.
Hı hı.
Gerek işte Matrix gibi filmler olsun, bizim 99 yılından beri aslında bu fikir bizim başımıza veriliyor. En güncel olarak işte Ready Player One diye bir film vardı ve bu filmlerin hepsinde fikir şuydu: dünya yok olsa bile bir bilgisayar başında oyun oynayabildiğiniz ve bu oyunlardan bir kazanç elde edebildiğiniz ya da hayatınızdaki tüm ihtiyaçlarınızı gerçekleştirebileceğiniz bir sanal ortam olacak ve bu sanal ortama bir gözlükle veya gözlük gibi entegrasyonlarla bağlanarak hayatınızı buradan yaşayabileceğinizin hayali verildi yıllarca ve bu projelerin aslında şu an çok daha başındayız. Çok minimal örnekler olmasıyla beraber insanlar bu konuda çok fazla talep göstermekte. Bu sebepten de dünya aslında şu anda Metaverse dediğimiz şeyi konuşmakta.
Peki şimdi şöyle bir şey soracağım. Biz tabii yeni yeni söylediğiniz gibi yeni yeni alışıyoruz. Daha işin başındayız ama bu alanı kullanabilmek için yeterli altyapı var. Mesela Türkiye'de şimdi internet üzerinden yapılan bir eylem ve birkaç kere açıldığında ben merak edip açtırmıştım mesela oğlum ama o hızı yakalayamıyorsunuz. Mesela bizde bu sistem şu anda istenilen şekilde uygulanabiliyor mu?
Yani daha önce bahsettiğim gibi filmlerde gördüğümüz şekilde birebir entegrasyon olması için tabii ki çok daha zaman var. Çünkü bunun hem internet altyapısıyla alakalı hem dünyaların entegrasyonuyla alakalı. Fakat bu şu demek değil, Metaverse sadece bizim bu filmlerde gördüğümüz hayal değil, aslında güncel şekilde bizim şu an hayatımıza dahil oldu. Sizin görmekte olduğunuz özellikle ana basında bahsedilen birkaç konu var. Onlardan bazıları sanal arsa satışları. Yani insanların artık sadece fiziki alanlardaki değil, sanal alanlarda da arsalar satıldığını ve arsaları satın alabileceğini görmeye başladılar ve dünyayı aslında piksel piksel satan belli projeler ortaya çıktı. Bununla beraber hiç dünyamıza benzemeyen sanal belli projeler oluştu ve bu projelerin hepsinde de insanlar aslında gelecekte burası değerlenecek diye aynı gayrimenkul alır gibi bu yerleri de almaya başladılar. Bununla beraber Mona Lisa gibi dünyadaki çok nadide olan, tek, yani sahipliği tek olan tüm eserlerin aslında belli belli müzelerle görüntülendirdiklerini görüyoruz.
Hı hı.
Aslında bunların mantığı da şuna bağlanıyor. Bizim burada NFT dediğimiz bir teknoloji var Metaverse'ün arkasında. NFT nedir? Yok edilemez bir token diyoruz biz. Hani non-fungible token olarak geçiyor ama bunun tam olarak anlamı şu. Hani sahipliği tek olan varlık gibi düşünebilirsiniz. Sizin örnek veriyorum kendi evinizin bir tapusu vardır ve tapusu tekse, tek size aitse bu sizin için aslında devlet nezdinde de Türkiye nezdinde de yok edilemez tek bir evrak haline geliyor.
Hı hı.
Aynı şekilde bu NFT sistemlerinde de sizin orada sahip olduğunuz varlık internet çökse bile devam edecek ve bu sizin sahipliğinizin değişmeyeceği, hiçbir şekilde çalınamayacağı, değiştirilemeyeceği bir varlık haline geliyor. Bu şekilde de insanlar aslında değerli resimleri, değerli eserleri ve bununla beraber aslında oluşabilecek de sahipliği tek olabilecek tüm varlıkları gerek satın alma noktasında gerek pazarlama noktasında ihtiyaçlarını karşılayarak aslında şu anda Metaverse'ün bir nevi içine girmiş oldu. Sadece bu bahsettiğim projeler değil, büyük markalar kendi süpermarketlerinden tutun oluşturduğu kendi AVM'sindeki mağazasını bile aslında bu Metaverse'e taşıyarak insanların hiç mağazaya gelmeden alışveriş yapabilme imkanlarını açtı. Ve bunlarla beraber de aslında bu Metaverse'ün öncülerini görmeye başladık. Pazarın hacmi de çok büyük olduğu için ve pazarda kripto ile beraber desteklenen bir yapı olduğu için insanlar bir aslında çıkış kapısı olarak görüyorlar Metaverse'ü.
Hı.
Biliyorsunuz dünyada şu anda çok büyük bir ekonomik kriz var ve bu ekonomik krizle beraber insanlar ek bir iş kapısı olarak yıllardır sosyal medyaları buldular ve sosyal medyada bir influencer dediğimiz ünlü şey çıktı, trendi çıktı ve bu trend aslında şu anda düşmeye başladı.
Evet.
Bu trendin en büyük yerini kapatanlardan bir tanesi Metaverse oldu. Çünkü bizim yani play to earn dediğimiz ya da work to earn dediğimiz çalışarak ya da kazanarak yaptığınız pasif gelirler gibi aktif gelirler ortaya çıkmaya başladı. İnsanlar belli işbirlikleriyle oradaki sanal ortamın oluşması ya da sanal ortamdaki ihtiyaçların karşılanması için karşılıklı pasif gelirler elde etmeye başladı ve bu şekilde de aslında Metaverse'ün içinde bir anda bir iş modeli oluştu ve bu şekilde de devam ediyor şu anda.
Hı hı. Evet, şimdi eğitim konusuna geçeceğim. Hukuki konuyu da konuşacağız ama eğitim konusuna geçmek istiyorum. Çünkü Türkiye'de de Milli Eğitim Bakanı açıkladı, yani Metaverse üzerinden bir eğitim yapılabilir diye. Şimdi çocuklar aslında pandemi döneminde internet üzerinden bir şekilde bilgisayar üzerinden eğitim almaya başladılar, alıştılar. Zaten pandeminin çıkış noktasını hep bu Metaverse'e bizi alıştırmak olarak görüyorum ben kendim, yani kendi öngörüm bu şekilde.
Evet.
Daha nelere alıştıracaklar bilmiyorum ama Hollywood filmleri de zaten bunun üzerine kuruludur. Bunu da biliriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin yaptığı bir sistem bu da. Hollywood bunun için kurulmuştur. Bizi geleceğe aslında bir şekilde hazırlıyorlar gibi. Hani bu arada görüp de hayal gibi gelen şeylerin çoğunu yaşıyoruz. Artık daha farklı bir bakış açısıyla izleyecek çoğu kişi muhtemelen filmleri de. Peki şimdi eğitimde Türkiye'de uygulanabilmesi için bunun artıları, bir de tabii ki eksileri, yani artıları evet ama burada eksileri de çok önemli. Nerede bir sıkıntı yaşanabilir, neler olabilir ya da nasıl bir sistem kurulması gerekiyor ki gerçekten bir fayda sağlasın?
Şöyle, şu anda bildiğiniz gibi zaten devletimiz de Metaverse konusunda destek vermeye çalışıyor ve bununla alakalı da çalışmalarını ilerlettiğini söylüyor. Benim de teknik anlamda hem de eğitim anlamında 6,5-7 aydır Türkiye Devleti'nde bu sektörle alakalı uğraştığını biliyorum.
Fakat Metaverse'ü eğitimde nasıl göreceğiz diye sorduğunuzda aslında eğitimde birçok alanda göreceğiz. Sadece okul eğitimi değil, aslında ticari eğitim bölümlerinde de görüntüleyeceğiz.
Hı hı.
Okul eğitiminden bahsetmek gerekirse öğrenciler bildiğiniz gibi yıllarca kara tahta üzerinden eğitim gördüler ve sonrasında e-tahtalar çıktı ve artık insanlar aslında belki de öğrencilerin %90'ı şu anda eğitim sisteminde bilgisayarlarla veya laptoplarla eğitime devam ediyor. Çünkü internete ne kadar alışkınsanız ve internete ne kadar kolay ulaşabiliyorsanız kaynağına erişmeniz o kadar kolay oluyor. Fakat ne yaparsanız yapın, insanın doğasında şöyle bir şey vardır. Okul hiçbir zaman yazılan bir şeyi okumaktansa görsel bir şeyi izlemeyi tercih eder. Çünkü görsel şey her zaman zihinde daha kolay kalır. Çok basit düşünün. Eskiden bir abaküs mantığımız vardı. Bir parayı saymak için bile bize en başta öğrettikleri 4 işlemi öğretirken bu aleti kullanırlardı ve bu yanda ortadan kalktı.
Hı hı.
Ama Metaverse'de şöyle bir şey olacak. Oyunlaştırılmış bir matematik dersiyle orada öğrenciler belki de hiç okula gitmeden, belki de okuldaki aktif derslerinde VR gözlükleriyle ya da online sunumlarla buradaki dersleri izleyerek çok daha eğitici kısmı dışında çok daha hızlı öğrenebileceği aslında bir eğitim modeli oluşmuş olacak. Bu sadece çok basit ilköğretim olarak düşünmeyin. Çok ileriki seviyelerden bahsedeyim. Bir fabrikada oluşturulacak makine kurulumunun nasıl kurulacağını bir patrona göstermek için o kurulumu yapacak olan şirket bir Metaverse'de ortam oluşturacak, o makinenin birebir simülasyonunu oluşturacak ve aslında daha hiç işi görmeden, işin daha bir kalemi bile başlamadan, bir maliyet yapılmadan direkt işin nasıl çalışacağını gösterebileceği bir öngörü ortamı oluşacak. Metaverse'ün en büyük avantajlarından bir tanesi bize 3 boyutlu olarak gerçekte gördüğümüz gibi görünüm sağlayabilen 3 boyutlu bir tasarım yapısıyla beraber önümüze görüntüleri sergilemekte. Bununla beraber de tahmin edebileceğiniz gibi belki de sizin bile yayınlarınız bu Metaverse tarafına kaymaya başlayacak. Çünkü insanlar sizin haberlerde bile gösterdiğiniz arka plandaki görüntü çekimleri 3 boyutlu şekilde kendi içeride izleyebildiği bir ortamda izlemek isterse çok daha memnun olur. Bunun gibi gelecekte oluşabilecek çok fazla artı yönü olduğu gibi tabii ki eksi yönü de var. Bunlardan bir tanesi de eğitim sisteminin zaten şu anda bile insanların bilgisayar bağımlılığı konusunda bilgisayarla alakalı kontrol mekanizmalarının düşük olması sebebiyle yaşadığı belli psikolojik ve toplumsal sosyalleşmeyle alakalı sıkıntıları oluyor. Ve belki de yakın gelecekte bu Metaverse sayesinde olumlu artıları olacağı gibi olumsuz olarak sosyalleşme ve hayat konusunda çok büyük de eksilere gidebiliriz. Bunu hani gerek PDR'ci gerek eğitmen kişiler çok daha iyi yorumlayacaktır. Fakat hani artılar olduğu gibi eksileri de oluşabilir ve bunlar dışında da aslında hukuki olarak da çok büyük bir riski var. O da ne? Bizim şu anda gerçek hayatta nasıl sahte evrak veya sahte bir doküman olabiliyorsa aynı şekilde Metaverse'te veya bilişimde de aynı şekilde bunların sahteleri çok kolay bir şekilde oluşturulabiliyor ve bizim hani bir nevi oltalama dediğimiz insanların aynı evrağın birebir klonunu üreterek bu evrağı satın aldığının düşüncesini vererek aslında çok büyük paralarla satış yapılan bazı evrakların klonlarının hiçbir değeri olmayan bir kağıt parçasını satarak belli dolandırıcılıkların, belli hilelerin yapıldığını görmekteyiz. Ve bu konuda aslında bilinçlenmemiz özellikle kendi ülkemizde çok kolay olmayacağından dolayı bu şekilde çok belli olumsuz şeylerle başlayacak ve bu kötü yanlarını insanlar aslında kullanmaya başlayacak. Fakat diğer taraftan da bunu fiziki olarak oluşturmaya karşılığında Türkiye'de bildiğiniz gibi Kişisel Veri Koruma Kanunu gibi belli kişilik bilgilerinizin nesnelleşmesi ve orada tutulmasıyla alakalı kanunlar var. Metaverse bunların hepsini delen, çünkü tamamen insanların orada yeni bir profil, yeni bir karakter ve kendinin bilgileri olmadan erişim sağladığı bir kaynak var. Hani dediğim gibi devletler ve ülkeler bununla ilgili ne zaman nasıl bir regülasyon yapar, nasıl entegre olur bilmiyorum. Fakat iş pazarında özellikle ticari tarafta çok hızlı bir şekilde entegre olduğunu ve kullandığımızı aktif şekilde siz de yakın zamanda göreceksiniz. Diğer tarafta devletlerin bununla alakalı regülasyonlarını sağladığı andan itibaren de belki toplumdaki en küçükten en yaşlıya kadar erişecek basit bir teknoloji modeli o haline gelebilir.
Peki Can Bey, şunu sormak istiyorum. Şimdi hukuki boyutu sanal olan bir ortamın hukuki bir boyutu yok. Bunun hukuksal bir yatırımını yapacaklar mı? Bu birinci soru. Yani sanal ortamda hukuk kabul etmiyor. Sonuçta bunun zaten biraz bahsettiğiniz hani sıkıntıları çok olabilir diye. Çünkü geçtiğimiz günlerde bir taciz olayı da yaşandı mesela.
Hı hı. Yani şöyle bahsedeyim o konuyla alakalı. Şimdi bildiğiniz gibi bundan yıllar öncesinde mobil uygulamalar yokken bankaya gidip bir paranın gönderilmesi için işlem talimatı verip belki hatta fiziki oraya parayı götürüp işlem sağlamanız gerekiyordu. Hatta şu anda yeni Türkiye'de örnek vermek gerekirse bizim ülkemizden neredeyse hiç kimse bankaya gidip işlem sağlamıyor. Artık mobil uygulamalar ve belli transfer için yardımcı metotlarla bu işlemler çözülebiliyor. Şu anda kripto dışında, yani kriptonun verdiği merkeziyetsizlik sebebiyle aslında oluşacak bir kısım ama Metaverse'ün sadece eksilerini değil artılarını da görmek gerekiyor. Şunu hayal edin, Amerika'da bir hasta veya herhangi bir ülkede bir hasta olduğunu düşünün ve bu hastanın ameliyata girmesi gerekiyor. Eğer gerekli ortamlar sağlanırsa Türkiye'den bir doktor bu ameliyata katılıp uzaktan sadece joystickle 3 boyutlu şekilde hastanın bütün görüntülerini alıp oradaki ameliyatı yapabileceği hale bile gelebilir. Kullanım alanları çok geniş olduğu için bununla alakalı insanlar aslında gerekli Regülasyonu ve devlet bununla alakalı gerekli desteği sağlayacaktır. Fakat her sektörde olduğu gibi, her sektörün çok temiz bir tarafı olduğu gibi kirli bir tarafı, kara bir tarafı da var ve bu kara tarafı engellemek tamamen aslında buradaki gerek finansçıların gerek hukukçuların kontrol ederek oluşturması gerektiği bir yapı. Dünyada bile şu anda biz aslında fiziki paranın ortadan kalkıp dijital paraya geçilmesi konusu konuşulurken aslında Metaverse'de hukuksal olarak ne olacak değil, dünya nereye gidecek? Hani onu tartışmak gerekir. Burada da aslında Metaverse en büyük öncülerden biri olacak. Çünkü en azından gözünüzle gördüğünüz bir şeye iletişim kurmaya çalışacaksınız. Sadece zamanında insanların hani bu yazılım dediğimiz kelimedeki kodlara, bilgisayara çok haşır neşir olamadığı, alışamadığı bir ortam varken tam tersine arka tarafta bizim gördüğümüz taraf kolay olmasıyla beraber kullanıcılar artık kendi gözüyle gördüğü, basit algılayabileceği bir yapıya geçmiş olacak. Bu şekilde de o internet sitelerine alışmak ya da bilgisayara alışmak gibi zor süreçler yerine çok kolay bir şekilde entegre olacağı, içeri girdiği anda kullanabileceği bir ürün ortaya çıkmış olacak.
Hmm. Peki şimdi Metaverse'le ilgili hiçbir bilgisi olmayan, daha önce hiç karşılaşmamış bir kişi oranın kullanma ortamını nasıl öğrenecek? Yani burada da sıkıntı olabilir mi? Çok, çok iyi bilmediğiniz bir sistemi belki yanlış bir şey satın alabilirsiniz. Öyle bir şey olabiliyor mu yani?
Hı hı.
Ya da yanlış bir hamle yapabilirsiniz.
Hı hı.
Bilmiyorum, paranızı çarçur edebilirsiniz falan filan. Bir sürü şey geliyor benim aklıma tabii. Kendinizi nasıl korumaya alıyorsunuz mesela?
Ya şu anda tabii ki şu anda da aslında bu şekilde yatırım yapan ve riskli hamleler yapan zaten birçok kullanıcı var. Gerek Metaverse olsun, gerek bizim NFT dediğimiz sektördeki yatırımlar olsun. Aslında hiçbir değeri olmayan bir sürü şeyi değerlenecek diye insanların community dediğimiz toplulukların verdiği gazla aldıkları belli varlıklara belki Türkiye'de normalde çok rahat bir şekilde o paralara gayrimenkul edinebilirken ya da Türkiye değil belki dünyanın herhangi bir yerinde edinebilecek kapasitedeyken bunu yapmak yerine burada sanal alemdeki her şeyi biz kaçırdık, bari bu treni kaçırmayalım diye yaptıkları yatırımlar var.
Hı hı.
Ve bu yatırımlar da en büyük yaptıkları hata aslında şu: arkasında bu projenin kim var, bu proje gelecekte nereye gidebilir sorusu değil, anlık olarak gelen milletin alım satımıyla yükselen bir platform olduğu için genelde bu teknolojilerde bir şeyin daha önceki fiyatının yükseldiğini gördüğü anda ben bunu kaçırdım bari bu fiyattan alayım kaçırmayayım gibi bir psikolojiye geliyor. Fakat Metaverse dediğimiz şey aslında bu hataların yapmak dışında belki de bu Metaverse ortamına entegre olmak için özel evinizde kullanmanız için kendi üzerinize giyilebilir kıyafetlerin oluştuğu, şu anda Erişmesi çok zor olan, hani fiyat açısından pahalı olduğu için VR gözlüklerinin belki yerli üreticileri, belki dünyadaki üreticilerin daha fazla büyüterek her evde bir VR gözlüğü olarak aslında bilgisayar başına geçtiğinizde entegre olacağınız bir ortam oluşmaya başlayacak ve bununla beraber sizin de bahsettiğiniz gibi çok fazla hata yapılacak ama bu hataları zaten hayatta da insanlar yapıyor.
Hı.
Aslında burada ikinci bir hayat, yani sanal bir hayat oluşacak diyebiliriz. Bu hayatta da insanlar hata yapa yapa aslında öğrenmeye başlayacak. En önemli olan şey şu, insanların yanlış yaptığındaki, hata yaptığındaki kaygı değil, doğru yaptığını düşündüğü şeyde dolandırıldığı için yaptığı zarar ve bunu eğer devlet veya proje sahipleri koruyabilip insanlara bu güveni verebilirse emin olun ki çok hızlı bir şekilde hani 7'den 70'e dediğimiz kelime gibi entegre olacağını düşünüyorum ben de.
Evet, pekala. Blockchain ve bilişim uzmanı Can Kazancıoğlu, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, hoşça kalın. Evet, sağ olun, çok teşekkür.
İyi çalışmalar.